Telefonunun şarjı neden bu kadar hızlı bitiyor biliyor musun? Sabah %100'le başlıyorsun. Gün ortasında pilin %30'lara düşmüş. Ama neden? Hadi anlatayım. Birincisi, ekran parlaklığı. Çoğu kişi fark etmiyor ama ekran, pilin en büyük düşmanı. Parlaklığı ne kadar açarsan, batarya o kadar hızlı tükeniyor. İkincisi, arka planda çalışan uygulamalar. Instagram, TikTok, harita, müzik, hepsi sen fark etmeden pilini harcıyor. Kapatmadığın her uygulama aslında sessizce şarjını tüketiyor. Üçüncüsü, sürekli açık Wi-Fi ve Bluetooth. Bağlı olmasan bile telefon sürekli sinyal arıyor. Bu da enerjiyi tüketiyor. Dördüncü neden, ısı. Telefonun çok ısındığında batarya performansı düşüyor. Oyun oynarken veya güneşte şarj ediyorsan pilin ömrünü kısaltıyorsun. Ve sonuncusu, kullandığın şarj kablosu ve adaptör. Orijinal olmayan şarj aletleri hem pili yıpratıyor hem de verimi düşürüyor. Kısacası, telefon suçsuz. Asıl sorun, onu nasıl kullandığın. Şimdi git, gereksiz uygulamaları kapat, parlaklığı biraz kıs ve farkı gör. Bataryan sana teşekkür edecek. Videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutma. Çünkü bir sonraki videoda şarj ömrünü uzatmanın gizli yollarını anlatacağım.